Herkese merhaba. Bu videomuzda iDeal Masaüstü Veri Terminalindeki sayfamıza yükselen düşen tablosu eklemekten bahsedeceğiz ya da bu listeyi kendimizin nasıl yapabileceğinden bahsedeceğiz. Mevcut sayfamızı şu an hemen temizliyorum. Üst taraftan BIST menüsüne gelip yükselen düşen tablosu açıyorum. Bu liste default sabit bir liste. Burada yüksekten düşüğe doğru sıralıyor. Bir de eğer ki lisansınız varsa, derinlik lisansınız varsa hacim verisini görebiliyorsunuz. Bu şekilde sıralamasını getiriyor. Ama buraya son fiyat verisi gibi farklı veriler eklenemiyor. Bu yüzden bu tabloyu kendimiz nasıl yapabiliriz? Bundan bahsedeceğiz. Tablomuz burada bu şekilde kalsın. Üst taraftan hemen geliyorum. Fiyat penceresinden tüm senetleri açıyorum. Tüm senetlerde son fiyattan sonraki tüm verileri sağ tuş üstünden itibaren sil diyerek siliyorum. Hatta biraz da yazı tipini büyütelim daha kolay görmek için. Şu anda hemen buradaki boş sütundan bir tanesine gelip sağ tuş yapıyorum. Üst tarafta seçilebilir alandan yüzde farkını buraya ekliyorum. Günlük değişimini ekledim. Yine yüzde farkının üzerine gelip sağ tuş yapıp periyodik azalan dersem ve buraya bir saniye cinsinden belirtirsem periyodik olarak ne kadar da bir güncelleyeceğini, burada hemen tavan olan hisseden, yani yüzde farkı en yüksek olandan aşağıya doğru sıralama gerçekleştiriyor. Burada hem son fiyatını bu şekilde görebilirsiniz, hem yükselen düşeni bu şekilde sıralayarak görmek daha sağlıklı olacaktır. Bunun aynı şekilde bir de tam tersini yapalım. Hemen penceremi küçültüyorum. Yine BIST'e geliyorum. Fiyat penceresinden tüm senetler diyorum. Son fiyat haricinde tüm hepsini üst taraftaki başlığa sağ tuş yaparak üstüne itibaren sil diyorum. Yine aynı şekilde yazı tipini büyütelim. Tamam dedim. Küçültüyorum. Hemen yanına ekliyorum. Yüzde farkını koyalım. Sağ tuş seçilebilir alandan fark yüzdeyi, F R K yüzdeyi seçiyoruz. Fark yüzdenin üzerine gelip sağ tuş yapıp bu sefer artanı seçiyoruz. Düşükten yükseğe doğru sıralaması için yine bir süre belirleyip Enter'a bastığım zaman en düşükten en yükseğe doğru bu sefer bu şekilde de sıralamasını görebiliyorsunuz. Hemen diğer taraftan da teyit edelim. En düşükten başlayıp en yükseğe doğru bu sefer gitmiş oluyor. Bu şekilde sayfanıza kaydedip son fiyat verisiyle birlikte yükselen düşen verilerini sayfanızda görebilirsiniz.